Merhabalar. Bugün Nedenoloji'de sizlerle nostaljik bir yolculuğa çıkıyoruz.
Zaman geriye aksın.
Mesela yani.
Hiç fark ettiniz mi? Bir şarkı çalar, daha ilk notasında sizi yıllar öncesine ışınlar. Bir sokaktan geçersiniz, çocukluğunuzun kokusu gelir burnunuza. Veya elinize eski bir fotoğraf geçer. Bir bakmışsınız gözleriniz dolmuş. İşte buna kısaca nostalji diyoruz. Ama asıl mesele şu. Neden biz insanlar hep eskiye özlem duyarız? Şimdi gelin biraz bilim, biraz psikoloji, biraz da espriyle bu sorunun peşine düşelim. Öncelikle nostalji kelimesinin kökenine bakalım. Eski Yunanca'da nostos eve dönüş, algos ise acı demek. Yani kısaca eve dönme isteğinin acısı. Ama panik yapmayın. Bu bir hastalık değil. Aksine psikologlar diyor ki nostalji aslında ruh sağlığımız için bir vitamin gibi. Biraz duygusal, biraz tatlı, biraz da hayata tutunma şeklimiz. Peki neden geçmiş bize bu kadar güzel görünür? İşte beynimizin ufak bir hilesi devreye giriyor. Beynimiz kötü anıları bulanıklaştırıyor, güzel olanları ise H D kalitesinde saklıyor. Mesela çocukken sabahın köründe okula kalkmak, hatırlayın, o günlerde bizim için işkenceydi. Ama şimdi dönüp bakıyoruz, keşke o yaşıma geri dönsem diyoruz. Halbuki o günlerde sabah uyanmakla savaş halindeydik. Aslında eskiye özlem duymamızın üç temel nedeni var. Birincisi, güvenlik ve konfor. Geçmiş bize tanıdık gelir. Yeni şeyler belirsizlik yaratırken eski anılarımız güvenli bir liman gibi hissettirir. İkincisi, kimlik bağı. Çocukluğumuz, gençliğimiz, yani o eski günler bizi biz yapan dönemlerdir. Geçmişe özlem aslında ben kimdim sorusuna verdiğimiz duygusal bir cevaptır. Ve üçüncüsü duygusal çapa. Yani bir şarkı duyarsınız, sizi anında lise zamanınıza ışınlar. Bir yemek kokusu gelir, annenizin mutfağında bulursunuz kendinizi. Sanki zaman makinesinin içinde anılarınız arasında seyahate çıkmışsınız gibi. Şimdi biraz dürüst olalım. Biz hep eskiden her şey çok güzeldi deriz ama aslında biraz abartıyoruz. Mesela doksanlarda televizyonu hatırlayın. Kanal değiştirmek için bile kalkıp düğmeye basmak zorundaydınız. Üstelik antenle güreşmek diye bir spor vardı. Bu anteni sağa sola çevirirken şimdi net mi diye bağıranınız olmuştur muhakkak.
Aha. Şimdi gelmez tabi, kablo çıkmış. Şimdi Ulan bu hep kırıldı. Ne kadar dandik ya. Çin malıdır nedir? Şimdi Allah Allah ya. Şimdi Şimdi geldi. Oui.
Şimdi açıyorsun Netflix'i. Binlerce seçenek. Ama işte beynimiz filtre koyuyor. Sıkıntıları görünmez yapıp güzellikleri öne çıkartıyor. Ama işin güzel tarafı şu, nostalji aslında bizi mutlu eder. Yapılan araştırmalara göre geçmişi güzel hatırlamak stresi azaltıyor, özgüveni artırıyor ve geleceğe daha umutla bakmamızı sağlıyor. Yani eskiye özlem aslında bugünü daha yaşanılır kılan bir araç haline geliyor. Peki siz en çok neyi özlüyorsunuz? Mahallede oynadığınız oyunları mı? Bayram sabahı el öpmek için sıraya dizilmeyi mi? Yoksa telefonların sadece arama yapmak için kullanıldığı günleri mi? Hadi yorumlara yazın. Belki de hepimizin ortak bir nostaljisi vardır. Ama şunu unutmayın. Bugün yaşadığımız anlar da gelecekte vay be ne günlerdi diye hatırlayacağımız günler olacak. O yüzden bugünü de yaşayın. Anın tadını çıkarın. Ve tabii hazır buradayken kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.